O evi de
Bayındır Yakapınar'da şöyle içine yol gelen, biraz bozuk, biraz düzeltilirse her arabayla gelinebilir. Şöyle biraz dereye doğru gidiyor ucu. Şu şekilde 7975 metre bakımlı, tımarlı, hafif eğimli zeytinlik. <coughs> Evet, 7975 metre. 8 dönümden çok az eksik yer. Şu şekilde. Yanı şöyle, yanında ev var. Şu şekilde. Şu evin yanı. Şu taraf şöyle.